İmam Rabbani Hazretleri'nin mektubatı tasavvufla şeriat arasındaki irtibat nasıl tesis edilecek onu anlatan bir şaheserdir. Büyük veli İmam Rabbani Hazretleri. Dolayısıyla kardeşlerime mutlaka tavsiye ediyorum. Kur'an-ı Kerim, Resulullah Aleyhisselam'ın sünneti, 3. sırada İmam Rabbani Hazretleri mektubatı. Mutlak ve muhakkak okunmalı kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'le, şeriatla tarikatın, hakikatin, marifetin irtibatı nasıl olacak? Baki Billah Hazretleri'nin çocuklarına yazmış olduğu mektupta İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, tezkiyenin ve tasfiyenin yolu ameli salihten geçer. Ameli salihle irtibatı varsa o zaman tezkiyedir. Ameli salihle kalbi temizlemenin irtibatı varsa, yani öncesinde namaz, oruç, hac, zekat, bütün bunlar varsa, o zaman o tezkiyede gaye rıza ilahidir. Eğer bu yoksa orası ihya yolu değil, ifsat yoludur. Şer'i şerifin üç esası olur diyor İmam Rabbani Hazretleri. Amel, ilim, amel, ihlas. Peki ilim, amel, şeriat boyutunu anlatır size. İhlas, tarikat boyutunu anlatır. Eğer bir yerde ilim ve amel yoksa orada ihlas olmaz. İhlas ilim ve amelden başka bir şey değildir. İhlas nerede olur? İbadette olur. Eğer bir yerde ibadet yoksa o zaman orada ihlas olur mu? Orucumuzda ihlas, cihadımızda ihlas. Yani insanlar bizi görsünler, alkışlasınlar diye değil. وَرِضْوَانٌ مِنَ اللّٰهِ ekber. Allah'ın rızasına talip olarak yapılan bir cihad. Peki eğer bu cihad, bu amel varsa ve niyetimiz de Cenab-ı Hakk'ın rızası, rıdvanı ise o zaman ihlas olur. Peki senin ibadetin yoksa orada ihlas olmaz ki. Yani biz tarikatı nereyle bağlayacağız? Mutlaka şeriatla bağlayacağız. Şeriatla irtibatı yoksa olmaz. Yine mektubata baktığımız zaman bize şöyle bir tasavvur verir. Cibril hadisinde Hazreti Cibril insan suretinde Efendimiz Aleyhisselam'a geliyor. Ne diyor? Ahbirni anil İslam. Bana İslam'a haber ver. İslam'dan anlat diyor. Değil mi?
Evet.
Yani İslam neye taalluk ediyor? Fıkha. Namaz, oruç, hac, zekat. Ve sonra ahbirni anil iman.
Hani iman.
Bana imanı anlat. İmandan haber ver. Sonra en tu'mine billahi ve melaiketihi, imanla alakalı mesaili tadat ediyor Resulullah Aleyhisselam. Üçüncü olarak ahbirni anil ihsan. Bana ihsanı anlat diyor. İhsanı üçüncüde. Efendimiz ne buyuruyor?
El-ihsanu en ta'budallaha teala keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yarak. En ta'budallaha teala, Allah'a ibadet ediyorsun, sanki onu görüyorsun. Her ne kadar görmüyorsan da o seni görüyor. Yani cihadında, orucunda, zekatında, mutala edişinde, eser telif edişinde, bütün bunları murakabe, mukaşefe halinde yapıyorsun. Ya görüyorsun ya da o seni görüyor. O şuurdan kopmadan bütün bunları yapıyorsun. Peki burada ihsanın öncesinde ne var? İman var, İslam var.
İslam,
Yani akide var, fıkıh var. Eğer bir yerde akide ve fıkıh yoksa orada tasavvuf yok kardeşim. Kim söylüyor? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Hadisin sonunda Cibril diyor bu geldi. Yuallimukum dinekum.
dine,
Size dininizi öğretiyor. O zaman din nedir? İslam, iman, ihsan.
iman,
Peki İslam, fıkıh, iman, akide.
akide,
Bir yerde iman yok, akide yok. Adam uyduruyor. Şeyhi olanın akidesi olmaz. Şeyhi olanın fıkhı olmaz diyorsa orası tasavvuf değil. Orası dalalet merkezi. Onun için ilim talebesi kardeşim, mutlak ve muhakkak İmam Rabbani Hazretleri'ni okuyalım. Büyük veli. Hem yol açacak, hem o yolda nasıl kalınacak, nasıl yürünecek, rıza-i ilahiye nasıl beleniyorsunuz? Yani bütün ibadetlerimizin gayesi nedir? Allah Teala'nın rızası.
Allah.
Tasavvufla rıza-i ilahi etle tırnak gibi. İşte o irtibatı İmam Rabbani Hazretleri mektubatında veriyor Allah'ın inayetiyle.
Evet hocam. Allah razı olsun.